Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda kimler kanalıma katıl üyesi olmalı sorusunun cevabını arayacağız. Tabii ki bu tanımlayacağımız grubun dışındaki kalanların kanalıma abone olmasına gerek yoktur. Üç tür aboneliğimiz var arkadaşlar. En düşük seviye bronz abonelik. Bronz abonelik öncelikle kanalda yapılan yayınları beğenen ve gönülden desteklemek isteyen kişilerin kullandığı aboneliktir. Bronz aboneler videoları genele açılmadan önce seyretme hakkına sahip olur. Bunlara daha erken seyretme hakkı verilir. İlave olarak bronz abonelerin genele açık yayınlarda sorduğu sorularda cevaplandırılır. Tabii ki herkesin bu yayınlarda bir soru hakkı olduğunu unutmayalım. İkinci grup abonelik ise gümüş aboneliktir. Gümüş abonelik bronz aboneliğe verilen tüm haklara ek olarak haftada bir gün katıl abonelerine yönelik yayına katılabilir ve teknik analiz, temel analiz veya istediği metanın, meta nedir? Borsada hisse senedi, kripto paralarda altcoin veya bitcoin, emtialardan herhangi birisi veya birden çoğu veya Amerikan borsalarından bir hisse veya başka bir borsadan bir hisse, yeter ki TradingView'da o hisseye ait işlem hacmi ve fiyat verisi bulunsun, grafiğini çizebilelim. Bunların hepsini sorabilir. O yayınlar sadece katıl, altın ve gümüş üyelerine mahsus olarak haftada bir gün yapılır. Kimler gümüş abone olmalı? Arkadaşlar, teknik analizi öğrenmek istemeyen ama birazcık daha bronz aboneden daha fazla bu metalarda borsa olabilir, kripto para olabilir, emtia olabilir, Amerikan borsaları olabilir. Burada yatırımı bulunan kişiler
Gümüş abone.
olması gerekir. Peki son grup, son grup altın aboneliktir. Altın aboneliğin arkadaşlar diğerlerinden en önemli farkı şudur. Tabii ki gümüş aboneliğin tüm haklarına sahiptir. Buna ek olarak altın abone Telegram'da veya Discord'da, şu anda halihazırda Telegram'da altın abonelere özel bir kanalımız var ve bu kanalda Günde yirmi dört saat, haftada yedi gün temel teknik analizle ilgili soru sorabilir herhangi bir metayla ilgili olarak. Altın abonenin diğer abonelerden farklı tarafı nedir, ne olmalıdır? Arkadaşlar, altın abone teknik analizi öğrenmek isteyen kişiler altın abone olmalıdır. Bu piyasalarda yatırımları gümüş aboneden de bronz aboneden de daha yoğun olan kişiler altın abone olmalıdır. Çünkü diğer gruplarda haftada bir veya iki gün sorusuna cevap alabilirken altın abone günde yirmi dört saat haftada yedi gün sorularına cevap alabilmektedir. Altın abonelerle arkadaşlar bunlara ek olarak on iki aylık ve altı aylık bilançolar yayınlandığında Borsa İstanbul'daki hisselerin üç farklı formüle göre, bazen daha fazla olabiliyor, hesaplanmış olan hisse eder tablolarını da paylaşmaktayız.